Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kutunun içinde ne var çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Duru ve Doğa'ya bir sürprizimiz var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ama bunu babanın çıkartması lazım. Kafesten anlayacağınız gibi burada bir kuş var.
Bakabilir miyim?
Bebek kuş. Tamam, şimdi baban gelsin çıkarsın, dur.
Aa, minnacık.
Dur bakalım, koyalım kutuyu buraya.
Minnacık bir kuş gördüm.
Evet, minnacık bir kuş var orada.
Ama ısırıyor anne.
Küçük bebek kuş. Bakacağız. Daha ısırmayı bilmiyor. Çok küçücük.
Annesi yok, babası yok. Annesi babası yok. Baba.
Annesi babası yok. Annesi babası biz olacağız artık. Bak uçurmadan dur, baban alacak şimdi. Çok güzel. Kuşun adını sizce ne koyalım?
Melek.
Melek mi olsun? Bak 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 bak, çıkarttı baban bak. Bak bak. Aa, gördünüz mü? Minicik.
Acımıyor.
Kuşu kafesten hiç çıkartmıyoruz, tamam mı, alışana kadar? Bize alışana kadar kafesin içinde duracak. Daha küçücük, bakar mısın?
Isırır mı?
Çok tatlı. Hayır, ısırmayı bilmiyor.
Annesi burası.
Hayır, elimizi öyle sokmak yokmuş. Öyle sokarsak eğer ısırmayı öğrenirmiş. Duru, sessiz ol, uyuyordu bak, uyandı. Bak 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 bak, uyuyor, sessiz ol ama. Görüyor musun, gözlerini kapatmış uyuyor. Daha bir bebek ya o. Çok yorulmuş. Bak dur. Kıpırdama kıpırdama dur. Uyusun geri bak. Gördün mü, çok uykusu var bak, gözlerini kapattı Duru. Bak. Hadi yalnız bırakalım da onu uyusun. Gel.
Anne hiç böyle olacağını bilmiyordu.
Efendim?
Hiç böyle olacağını bilmiyordu.
Anneciğim daha bir bebek o, uyandı. Duru hadi git de uyusun.
Gitmiyor.
Yazık. Bak titriyor, korkuyor. Hadi gidelim de uyusun. Ben onu çekeyim bak uyurken.
Evet.
Size gösteririm. Bak sessiz ol, uyuyacak bak, gözlerini kapatıyor. Evet Duru'cum, sence adını ne koyalım? Çok tatlı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın, küçük olduğu nereden belli? Daha bebek tüyleri duruyor üstünde.
Ama yemeğini yiyecek arkadaşlar.
Beğendin mi Duru kuşunu?
Beğendim.
Doğa sen?
Ben de anne, ismini de koyalım.
İsmini mi ne koyalım? Ne istersiniz?
Harry mi? Evet.
Ne olsun?
Evet.
Harry mi?
Hı hı.
Yoksa şey de olabilir.
Dumbledore.
Gryffindor.
Evet, Dumbledore'da.
Dumbledore da olabilir. Harry de olabilir.
Ama Severus Snape de olabilir.
Severus Snape mi?
<laughs>
Yok, onu istemem. O sonradan kötü adam oldu. Onu istemem.
Anne şey, ben Bayan Granger de olur.
Bayan Granger mı? Ama bu erkekmiş. Erkek adı olsun bence.
Ne olsun? Hermione de olabilir.
Siz, siz ne istiyorsanız o olsun. Ne olsun adı?
Anne.
Ne olsun?
Hermione.
Harmony. Harmony ama kız ismi. Bu erkekmiş. Arkadaşlar bakar mısınız? Renkleri falan çok güzel.
Ama çıkmaya gerek.
Bakın. Çok tatlı.
Anne ama çıkmaya gerek.
Hadi bir tane isim seçin. Öyle seslenelim.
Harry. Ama çıkmaya.
Harry mi olsun? Sence ne olsun Doğa?
Harry. Harry Harry. Ama çıkmaya gerek.
Tam çıkamaz, daha çok küçük.
Ama çıkmaya zaten değil mi?
Adın ne olsun senin? Harry mi? Harry.
Anne konuşmuyor.
Harry. Harry merhaba. Hoş geldin aramıza Harry.
Sonra. Anne Harry Harry.
Harry olsun değil mi?
Harry Harry. Harry Harry diyeceğim.
Evet.
Harry Harry.
Senin adın Harry.
Harry Harry. Harry Harry.
Evet.
Ben ona Harry Harry diyorum.
Tamam.
Poşeti koyuyorum elime sonra.
Elini ısırmaz anneciğim, daha çok küçük, ısırmayı bilmiyor.
Poşeti koyacağım. Bak böyle.
Evet arkadaşlar, şimdilik yemlikten yem yiyemiyormuş. Daha çok küçük olduğu için böyle yere koyacakmışız. Yerden yiyecekmiş.
Ama yemiyor.
Daha doğalı elli gün olmuş arkadaşlar. Daha çok küçük. Elimize alışması için bu kadar küçük aldık.
Evet.
Bize alışsın, bizi sevsin diye.
Video, videomuzu koyacağız değil mi?
Efendim?
Videomuzu koyacağız alışması için değil mi?
Evet. Konuşturacağız onu. Duru, bizim bir tane papağanımız vardı, hatırlıyor musun Şapşik?
Anne.
Nasıl konuşuyordu?
Babacık, babacık, babacık.
Evet, babacık diyordu, cici kuş diyordu. Başka ne diyordu? Çok tatlıydı. İnşallah bunu da konuştururuz.
Annesi konuşturuyor mu?
Konuştur.
Babacık, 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 annecik, annecik, annecik.
Duru, Duru, Duru. Doğa, Doğa, Doğa. Hadi konuş.
Duru, duru, duru. Doğa, doğa, doğa.
Böyle konuşacağız onunla. O da konuşmayı öğrenecek, tamam mı?
Nasılsın Vitamin? <laughs>
<laughs> Şimdi adını Harry mi anlaştık?
Evet.
Tamam, adı artık Harry.
Harry.
<laughs>
Anne anne bu ne? Şu çilek aslanım.
Bu bunda dinleniyor.
Aa, evet biliyorum. Ee, anne şu çilekli şey ne?
Bunun üstüne çıkıyor, dinleniyor. Bak orada da var bir tane. Çilekli hangisi bu mu?
Hı hı.
Gaga taşı bu da. Gagasını böyle törpülüyor onunla.
Ama kaşıyor.
Kaşıyor evet gagasını.
Ama kaşımak için burnunu. Bak anne böyle.
Evet.
Burnunu kaşıyor.
Hayır, gagasını kaşıyor. Onun ağzında var ya gagası.
Severus Severus Snape diyeceğim.
<laughs>
Anne Hagrid olsun adı.
Tamam, karar verdik. Adı Harry. Tamam mı?
Hayır.
Evet.
Ne yiyor?
Hadi arkadaşlarınıza görüşürüz deyin.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz kuşumuzla vakit geçirirken siz de videomuzu beğenin ve yorum atın.
Evet, görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.
Hediye.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hediye için.
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Ve hediye.
Hoşça kalın. Evet, Harry için beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet. Hediyeyi ne kadar sevdiğiniz için.
Evet.